Bir de değerli kardeşlerim, evin dışında daha evvel bir sohbetimizde işlemiştik bunu. Ee, İnsanların gelip geçeceği yerlere pek oturmamak iyi olur. Yani insanların geçip geçeceği sokaklarda oturmak, gelene bakmak, gidene bakmak hem kendi kalbini meşgul eder hem de hoş bir şey değildir. Peygamberimiz sokaklarda oturmayı hoş görmediğini söyleyince demişler ki ya Resulallah, e biz buna biraz da mecburuz, ticaret yapıyoruz, işte alıp satıyoruz filan. Burada oturmamız gerekiyor. O zaman hakkını verin diyor. Hakkı nedir? İşte selam verenlerin selamını alın. Gözlerinizi muhafaza edin, harama bakmayın. Dillerinizi muhafaza edin. Yani e, meşru olan davranışlarda bulunun diyor. Evimizin önünü de çarşı pazarın, şehrin görüntüsünü kirletecek hususlardan da kaçmak lazım. Yani kimseyi rahatsız etmemek lazım. İnsanlara eziyet vermek vebaldir. İnsanlara eziyet veren bir şeyi de kaldırmak ve gidermek sevaptır. Peygamberimiz iman altmış küsür, bazen yetmiş küsür şubedir. En başı la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor. Ve imat, imatetül eza anit tarik sadaka buyurmuş. Yani yolda eziyet veren bir taş olur, bir çöp olur, herhangi bir şeyi kaldırıp bir kenara koymak ve insanlara eziyet verecek o şeyi gidermek de bir sadakadır. Yani imanın şubelerinden bir tanesidir. Müslümanlar bunlara dikkat ederler. Değerli kardeşlerim, bazı şeyler vardır ki anlatmaya da gelmez. İnsan ferasetli bir bakışla, dikkatli bir bakışla bu benim üstüme düşen bir vazifedir ve hemen onu yerine getirir. Dolayısıyla bizim saymadığımız, sayamadığımız, aklımıza gelmeyen, kitaplarda okuyup notunu almadığımız birçok konular olur. Allah Celle Celaluhu temiz kalbe onu ilham eder. Dolayısıyla şunu söyleyelim. Bir yerde yapılması lazım gelen bir işi gördüğümüzde onu ben yapmalı, bunun sevabını ben almalıyım demeli, başkasını beklememeli, başkasına buyurmamalıyız. Başkası gelip yapsın dememeliyiz. Ama şu da var. İnsanlar bazı büyük zatlara görülmek ve sevilmek isterler. Mesela onlara hizmet etmek isterler. İşte abdest alıp havlusunu ben tutayım. Bir hoca efendinindir mesela. Bir büyük zat-ı muhteremin. Efendim, öbürü ben tutayım der. Bu gibi hizmetlerin kendiliğinden birkaç kişi tarafından Arzu edilerek yapıldığı noktada da İsar, yani cömertliğin üstünde bir güzellik var. O da nedir? İsar neydi? Bir şeye kendisi muhtaçken kardeşini kendisine tercih et. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa. Allah Celle Celaluhu Ensar'ı bize överken öyle diyor. Kendileri muhtaç bile olsa kardeşlerini tercih eder, bir yiyecek aç durur, onlara ikram eder, yedirirlerdi diyor. Onun gibi bu tür hizmetlerde de buyur kardeş, sen hizmet et, sen sevabını al diye İsar güzeldir. Yani ben yapayım yerine bu sevabı kardeşim alsın. Dikkat buyurun, o sevabını alır, biz belki daha fazlasını alırız. Çünkü yaptığımız ihlastır. Som, halis Allah rızası vardır. Kardeşlere karşı bir muhabbet vardır, gönül kazanma vardır. İsar sevabı vardır. Velhasıl değerli kardeşlerim, ev, iş yeri, meskenler, pansiyon, yurtlar, ortaklaşa yaşadığımız yerler, buraların temizliğini, sağlığını ortaklaşa hep beraber düşünmemiz gerekir. Allah Celle Celaluhu hepimize böyle sağlıklı meskenlerde mutlu yaşamak nasip eylesin. Hoşça kalın. Vesselam.